Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu sergi videomuz üst direk vurma challenge 2 arkadaşlar. Üst direğe 3 defa vuran arkadaşımız ödülü kazanacak ve cezayı uygulayacak bize. Çok büyük ceza var arkadaşlar. Dilerseniz videoya geçelim. İlk önce taş kağıt makas yapıyoruz. Birinciyi belirlemek için. Taş kağıt makas. Ben sonuncuyum arkadaşlar. Birinciyi seçin aranızda.
Gel. 1, 2, 3. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Evet. Ben sonuncuyum. Evet arkadaşlar. <clears throat> Üst direğe 3 defa vuran
Oyunun başından belli oldu kazanan zaten.
ödülü kazanıyor.
Şu bir. Hadi be.
Çok güzel. Evet arkadaşlar, bugünkü cezalarımızda çok büyük cezalar var. Zarfla çekeceğiz cezayı.
Eski şampiyon.
Tebrik ediyoruz. Gerçekten tebrik ediyoruz.
1'de 1.
Daha önceki oyunu kazanan Doğukan arkadaşımız 1'de 1 yaptı. Ve eski topçulardan ben de 1'de 1 yapıyorum.
Bence oyunu bırakalım abi. Ben yatayım direkt vurun yani.
Evet. Evet arkadaşlar, Emirhan vuruyor şimdi. Çok güzel.
Bu ne ya?
Başarısızlığın devamını diliyorum. Evet arkadaşlar, daha önceki videoda A'da oynamıştık. A'dalar burada kalmış hatıra olarak. Bir hatıra bıraktık oraya.
Doğukan'ın kolu, Sercan abinin bacağı.
Evet. Doğukan ikinci vuruşu yapıyor. Çok güzel. At Emirhan.
Ve kaçırdı.
Çok kötü. Evet arkadaşlar, böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Şu an oruç olduğumuz için fazla cezalar uygulayamıyoruz.
Bunu istemem lazım.
Oy. Vurdu.
Vurdum.
Vurdu, vurdu. Vurdu arkadaşlar.
Herkes bir.
Emirhan da vurdu.
Oraya da kimse vuramaz yalnız he.
Yani.
Gösterdin mi? Çektin mi orayı?
Ben de Emirhan tam çatalı vurdu arkadaşlar.
Biz boşuna boşuna lisanslı topçu değiliz yani.
Tam çatalı. Evet, tam çatalı vurdu. Çok güzel.
Ah be.
Messi gördüler arkadaşlar, öyle bir tabir var. İncesi yani.
Evet, geliyor arkadaşlar.
Vurdu mu?
Çok güzel.
Evet. Çok iyiydi bu. Bu çok iyiydi.
Çok güzel. 2. Seyircilerim var arkadaşlar. Seyircilerim, çocuklarım yani, yanlış anlamayın.
<laughs>
Seyirci kadrosundan geldim.
Destekli geliyor, destekli.
Evet.
Kanal sahibi olduğu için. Çok kalktı ya. Biraz önden vurdum galiba. Biraz hile yaparmış gibi bir şey oldu ama.
Evet. Biraz öne geldi. O öne gelmesi çok fark etmiyor.
Öne geldikçe daha zorlaşıyor zaten.
Vurulmuyor yani. Evet, Doğukan.
Çok kötüsün kardeşim be.
Doğukan beni geçen videoda berbat etti. Aşıtımı çıkardı arkadaşlar.
Senin yenmemen gerekiyor abi. Yeter benim bu kafama yediğim yumurtalar. Bence bir ödül hak ediyorum ben artık şu videolarda.
Ah. Evet. Zaten 3 ceza bir ödül hak ediyor. Evet, Emirhan. Çok güzel. Çok güzel.
Oy.
2-2-1 oldu. Doğukan da vurursa 2 yapacak.
Kesin vurmam lazım.
Kesin vurması lazım. Çok heyecanlandı.
Doğukan vursun da. Gerisi şey ya. Vuramadı.
Oo, çok kötü.
Kardeşim bir kale daha koyalım. Alt direği vurursun o zaman.
Vurup da oyunu bitirsem mi ki ya?
Vuramayacağım.
Burada bizle uğraştırma be.
Vuramayacağım, vuramayacağım. Vuramaz.
Çok kötü.
Çok kötüsün abi. Oyun bitti arkadaşlar. Bu kadar kısa bir video.
Evet, Emirhan vurursa ödülün sahibi oluyor arkadaşlar.
Vuramayacaksın Emirhan. Vuramaz.
Bence vuracak.
Vuramaz, vuramaz.
Bence vuracak.
Vuramaz.
Bence vuracak dedim ben size. Oo! Az farkla. Hadi Doğukan.
Nasıl kaçtı ya? Geldi dedim Magnum böyle ucundan tuttum.
Hadi Doğukan. Her şeyi eşitleyebilirsin.
Gitti.
Vurursa 2 yapacak. Çok güzel. Çok güzel. İçime doğdu. Daha vurmadan çok güzel dedim. Evet arkadaşlar. Herkesin 2, vuran kazanıyor.
Doğukan vurmadı. Top kendi vurdu.
Vuran kazanıyor.
Vuramazsın.
Evet.
Vuramazsın.
Ödül geliyor.
Vuramaz.
Vuramadı, vuramadı, vuramadı.
Vuramaz abi, vuramaz.
Oh!
Vuramadı. Manipüle et. Bağır cırla.
Evet Emirhan vurursa kazanacak. Ödülün sahibi Emirhan olabilir.
Vuramaz, vuramaz. Yok be.
Hayır! Çok az farkla.
Ya böyle kaçırdığım için biri vurursa üzülürüm ya.
Evet Doğukan. Doğukan hep böyle yapıyor arkadaşlar. Sonradan geliyor, ödülün sahibi olup çıkıp gidiyor.
Vurdum.
Bir önceki direkt vurma challenge'ında da öyle yapmıştı.
İki olacak ama.
Doğukan. Aa! Heyecan had safhada. Direğe vurmuyor, adeta yalıyor.
Vuramazsın ya.
Evet.
Kaç
Vuramaz.
Bu oyun
falaka atıyorduk?
o ceza içinden çıkacak, zarfın içinden.
Ha, yazıyor yani.
Ödülden ziyade cezayı yemek istemiyorum.
Vuramazsın. İmkanı yok vuramaz.
Çok az farkla.
Yes be, yes be, yes, yes. Çok iyi. Gel, at. Gel.
Arkadaşlar
Bitti, bitti. Bitti. Bu sefer bitti.
ayağımız çok alıştı. Artık direğe vurma safhasına kadar geliyor.
Vuramaz. Bak ben şu kadar şeysem vuramaz abi.
Evet Emirhan vurursa ödülün sahibi.
Vuramayacağım.
Çok güzel. Evet. Heyecan dorukta.
Önümü göremiyorum saçlardan, yapma.
Heyecan dorukta. Doğukan vurursa ödülün sahibi oluyor arkadaşlar. Vuran ödülün sahibi oluyor bu saatten sonra.
No.
Bir de hayrına izleyin şu videoları, beğeni, abone.
Çok güzel.
Bak görüyorsunuz halimizi, saç sakal birbirine girdi biraz.
Evet arkadaşlar. Oruçlu olduğumuz halde bu videoları çekiyoruz.
Para kazanalım artık.
Oruçlu olduğumuz halde. Gerçekten çok zor.
Bana dua edin lan.
Bana dua edin lan diyor.
Vuramaz.
Evet.
Hatim indirin. <laughs>
Vuramaz.
Gitti o, gitti, gitti o, gitti.
Of.
Magnum gelsin artık ya.
Evet arkadaşlar.
Gelsin gelsin yeter. O Magnum benim hakkım.
Arkadaşlar topumuzun havası da inik. Bu arada onu da hatırlatmak istedim.
Evet, kameraman arkadaşımız topun içinden geçti.
Evet arkadaşlar topumuz da havası çok inik.
Vuramaz.
İstediğimiz yönü veremiyoruz.
Vuramadı. Vuramadı, vuramadı.
Ama şartlar eşit olduğu için. Of.
Ya <laughs> of ya. Bak bu da sizin için bir ceza şeyi yani.
Arkadaşlar inanın cezayı yediğim için üzülüyorum.
Bak bu da hadi be.
Ödülü alamadığım için değil. Ama gerçekten ödülü hak eden bir arkadaşımız aldı. Bugüne kadar hep cezaları yedi. Bugüne kadar hep ceza yiyen arkadaşımız ödülü kazandı.
Yani bu top işi benim işim.
Ödül Magnum'du arkadaşlar. İftardan sonra zevklen yesin arkadaşım, keyiflen. Dilerseniz cezalara geçelim. İki tane zarfımız var. Cevdet onları sağ sol ellerinde tut. Biz sağ ya da sol diyeceğiz.
Kazanan olarak ben göstermek istiyorum.
Çıkan cezayı kendimiz yiyeceğiz. Bunu da Emirhan kardeşimiz uygulayacak biz arkadaşlar. İki tane cezamız var zaten.
Sağ sol.
Sol diyorum ben, madem ben soldayım, soldaki bana gelsin diyorum arkadaşlar.
Tamam, diğeri de
Şöyle bakıyoruz. Evet arkadaşlar 10 falaka.
Hey.
10 falaka cezası bana geldi arkadaşlar.
20 şınav.
20 şınavda Doğukan arkadaşımıza.
Üzerine de Muhammed Ali otursun öyle çek.
İsterseniz ilk önce Doğukan kardeşimiz 20 şınavını çeksin. Ben de orada hazırlanayım.
Falaka diyor bak, haydari geceler. Kanal sahibi
Gel Can.
Nizami, Nizami daha iyi, daha iyi, daha yere yatsın göğsün. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
Dur.
16, 16, 17, 18, 19, 20. <laughs>
Cezayı görelim şimdi. Diğer cezayı.
5-5 paylaşalım kardeşim istersen. Sana da bu zevki yaşatabilirim yani.
Tamam. Çok iyi olur.
Evet arkadaşlar, Beyza da bana burada taktik veriyor. Baba diyor böyle vuracaktın, şöyle vuracaktın. Hep yanlış vurdun diyor. Evet arkadaşlar, iki kişi ayağımı tutması lazım benim. Evet, Doğukan şu tarafa gel istersen. Kaç tane olduğunu söyleyin arkadaş, fazla şey yapmasın.
10 tane falaka. 5-5 Doğukan arkadaşımızla paylaşacağız bunu. Biraz sert olabilir abi. Ya da yumuşaktan başlayayım şöyle. <laughs> Yumuşaktan başlayayım.
Ohohohoho! Dur lan dur.
<laughs> Hani durumu yok abi.
Tamam tut.
2 oldu.
Oh! Ah!
4.
Ah! 5 oldu.
4 oldu abi.
Hayır, 4 daha.
Yemin et.
4.
Yemin ederim 4. Videoda izlerken bakarsın bu da 5.
Gerçekten çok acıyor. Oh!
<laughs> Gel gel öyle bir şey yok.
Bunu kim 10 yazdı lan? Lan, lan harbiden.
Kaldır abi kaldır. Acısıyla bence devam edelim.
Bunu denemek isteyen varsa bir denesin arkadaşlar. Yalan mı yapıyorum, gerçek mi yapıyorum? Gerçekten ayağım sızladı.
<laughs> Acısıyla
Yemin ediyorum ayağım sızladı.
bence devam edelim abi. Hiç zorlama.
Of.
Bütün hıncımı çıkartacağım.
Sakın hızlı vurma, ölürüm.
Vur kardeşim vur.
Oğlum sakın <laughs> lan. Aha, bu iyiydi.
1.
Oh!
2.
<laughs> Sesi var ya çok fena. Şak dedi.
Oh! Vuruyor gibi yap lan.
<laughs>
4 mü?
3 abi.
Of. Of! Of! Cebime geldi.
<laughs> Parmaklarına geldi ha. 4 ve son.
Ah.
Bu da 5.
Of! Of!
<laughs> Ve cezanın böylesi.
Evet arkadaşlar. Falakaya daha önce hiç yatmadım.
Magnum çok iyi bir ödül gene.
Ama gerçekten çok acıtıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik.
<laughs>
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Abone olup beğenmeyi unutmayın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Abone olup beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.
Hepinize hoşçakalın. İyi günler.